Lezzetli ve yeni bir tariften merhabalar. Bizim evin en çok sevilen çorba tarifini paylaşıyorum. Mercimek ve süt varsa siz de bu lezzetli çorbayı hemen yapın. İyi seyirler. Derin bir çorba tenceresinin içerisine yarım çay bardağı sıvı yağı, bir orta boy gelişigüzel doğranmış soğan ekliyorum. Soğanları ince ince doğramanıza gerek yok. Bir silme yemek kaşığı un ekliyorum. Soğan ve unun kokusu çıkana kadar, soğanlar pembeleşene kadar kavuralım. Vermiş olduğum çorba ölçüleri 4 kişiliktir. Soğan ve unu kavurduktan sonra üzerine bol suyun içerisinde 2-3 defa boyunca yıkanmış olan bir su bardağı mercimeği ekliyorum ve 1-2 dakika boyunca kavuralım. Ardından üzerine 1,5 litre su ekliyorum. Kaynar su varsa daha iyi olacaktır. Üzerine de 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. 1 silme çay kaşığı da zerdeçal ekliyorum. Karıştırıyorum ve orta ateşte kaynamaya bırakıyorum. Ara ara karıştırmayı ihmal etmiyorum. Aksi halde dibine tutabilir. İçerisindeki mercimek ve soğanlar eriyene dek iyi bir şekilde pişirelim. Eğer suyunda azalma, koyulaşma olursa kaynar su ilavesi yapabilirsiniz. Çorba kaynarken diğer yandan da çorbamızın terbiyesini hazırlıyorum. 1 adet yumurta sarısı, yarım limon suyu, 1 su bardağı da süt ekleyerek karıştırıyorum. Tarifte kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 150 mililitredir. 4 kişilik çorba hazırlıyorum. İsterseniz kişi sayısına göre miktarı arttırabilirsiniz. Yumurta sarısı hariç diğer malzemelerin miktarını arttırabilirsiniz. Bunu da belirtmek istiyorum. İyi bir şekilde karıştıralım. Yaklaşık 25-30 dakika boyunca çorbayı iyi bir şekilde pişirdim. Belirttiğim gibi içerisindeki soğan ve mercimekler eridi. Yani çok iyi bir şekilde pişmiş. Ardından blenderdan geçiriyorum. Pürüzsüz bir hale getiriyorum. Daha önce belirttiğim gibi kıvamı koyu olursa kaynar sudan yardım alarak kıvamını ayarlayabilirsiniz.
Blender'dan geçirdikten sonra hazırlamış olduğum terbiyeyi döküyorum ve hemen karıştırıyorum ki aksi halde kesilme olmasın. Hemen karıştıralım. Karıştırıyorum ve kaynamaya başlayınca 10 dakika daha kaynatıyorum. Fokur fokur 10 dakika daha kaynattım. Artık ocağın altını kapatabiliriz. Çorbanın üzeri için 1 tatlı kaşığı kadar tereyağı, 4-5 yemek kaşığı kadar da sıvı yağını kaynattım. Üzerine 1 tatlı kaşığı kuru nane ekledim ve çorbanın üzerine döküyorum. İşte çorbamız hazır. İnanılmaz lezzetli. Afiyetle tüketebilirsiniz. Çeşmi Nigar çorbanın tüm detaylarını sizlerle paylaştım. Sizler de bu lezzetli çorbayı güvenle deneyebilir, afiyetle tüketebilirsiniz. Osmanlı mutfağından günümüze ulaşan muhteşem lezzetli Çeşmi Nigar çorbasının tüm detaylarını sizlerle paylaştım. Sizler de evde olan malzemelerle bu lezzetli çorbayı dakikalar içerisinde hazırlayabilirsiniz. Tarifimi beğenip yorum yapmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben şimdilik sizlere veda ediyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.